Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kaan Yıldırım'dan yepyeni şok görüntüler getirdim arkadaşlar. Kaan Yıldırım sarışın bir kadınla sohbet ederken kameralara yansıdı arkadaşlar ve Hande Erçel'i aldatıyor mu ve bunlardan sizler için yepyeni görüntüler getiriyorum. Kaan Yıldırım'ın sarışın bir bayanla sohbet ettiğini görüntüledik ve sizler için paylaşıyoruz. Eğer Kaan Yıldırım'dan ve Hande Erçel'den yepyeni görüntüler ve haberleri duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için yepyeni haberler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.